Hocam, arka kol kaslarımı geliştirmek için hangi hareketi uygulamalıyım?
Şimdi arka kol kasları hem güzeldir hem de çok zordur. Onları geliştirmek için sana üç temel egzersiz göstereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi birinci hareketimiz squat. Şöyle squat'ı yapıyorsun.
Hocam, squat bu hareket miydi?
Squat buydu. Bu senin kollarını çok iyi geliştirir, sıkıştırır. Şimdi sıra sende. Bunu on beş defa yap. Biraz daha yavaş. Çok iyi. Şimdi ikinci egzersizimiz barbell curl. Şu şekil kafanla elin aynı hizada şöyle. Kalkarken arka kol kaslarını sıkıştırıyorsun.
Çok güzel bir hareket hocam.
Bu senin göğsünü de sıkıştırır, göğüs gelişimine de katkı sağlar. Şimdi sıra sende. Yalnız barbell curl'ü herkes yapamaz, onu söyleyeyim. Çok iyi gidiyorsun. on beş tekrar yap. Şimdi son hareketimiz bench press.
Bench press.
Şöyle. Bu senin hem göğsünü, hem omzunu, hem kollarını çok iyi şekilde geliştirir. Bench press'i herkese tavsiye ediyorum. Şimdi sıra sende. Buna bir altı defa yap. Çok iyi gidiyorsun. Bu egzersizleri yaparsan çok iyi şekilde hem kol kaslarını hem göğüs kaslarını geliştirirsin. Sadece arka kol istemiştin. Ben sana üst vücudu tamamen geliştirmen gereken egzersizleri söyledim. Başarılar.
Başarılar hocam.